Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün ko kısa korku filmi izleyeceğiz. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik.
Martin?
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Martin, what are you doing? Sleepwalking?
O kim lan? Bismillah deyince geldi.
She told me if I closed my eyes,
Daha videomuza geçmedik.
she'd tell me secrets.
Who said that?
Galiba arkadaş falan.
Listen.
Bilmem. Bu arada ben izlemedim.
You have to knock.
Onu duyurayım. Ben hiç izlemedim.
Close your eyes.
I don't hear anything.
Sorry.
Ya baba sen de gel.
Must be dreaming.
Hadi gel gel gel. Geldi. Merhaba.
Martin?
Ne oldu? Bu arada bir şey olursa bana yorumlarda belirtin. Mesela bu dakikada bir şey oldu, bu dakikada bu oldu. Bana belirtin. Kapı sesi geldi. Altı yaz yok bu arada.
Ardalan
Oha lan. O ne be? Koş koş koş. Aferin lan sana. Geliyor bir çok.
Ekrana bir şey yaşamasın. Onu istiyorum. Nerede lan bu? Orada orada. Ananız.
Mamam burada yok.
Çok güzel diyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bir sonraki kısa korku videomuza geçtik bu arada. Bilgilendireyim.
Did you take out the trash?
Ben bu arada bu evleri çok seviyorum ha. Keşke ileride benim de böyle bir evimiz olsa. Bizim de bir böyle bir evimiz olsa. Amin. Amin. Merhaba. Ne olacak şimdi? Hı? Şu çuvalda ne vardı? Ölü mü vardı? Lan.
Babe, what are you doing?
Kameraya sıçacağım ama. Heh.
Taking out the trash.
Tamam. Eşiymiş.
I just took out the trash.
Eşiymiş.
Right.
So what are you doing?
Right. You left the back gate open.
Ne olacak şimdi? Korku filmi mi bu?
Ne olacak şimdi lan, ben bilmedim.
Babe?
Nerede? Biri çıkarsa beni koru, tamam mı? Kameraya selam ver. Selam.
Razıyım yani.
Hmm. İyiyiz. O perdenin ar- arkasında hiçbir şey olmasın, bana yeter. Dun dun. Lan? Lan neden dişini çıkar- çıkarttın? Gerizekalı mı bu lan? Çok gerizekalı. Ne yapıyor lan? Lan bitki. Abi arkana bak. Abla arkana bak. Ne oldu? Heh, bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarımdır beğenmişsinizdir. Yarın bir videoyla da karşınızda olacağım. Bay bay. Bay bay.